Öf, gene mi durdurdum ya? Yemin ediyorum bunu yüklemek de ayrı bir dert ha.
Ya yine çakma.
3 Doors bölümü yükleyeceğim.
50'deyiz.
Aynen. Ama Allah'tan burada durmuş ya. Ah, çok zor. Arkadaşlar muhtemelen siz bunu görüyorsanız devamını da yapmışımdır yani. Nice. Nice kanka.
Açıyoruz biz.
Canın dolu.
Açtık.
Ay şu sağ tarafta bir tane sallanan kitap var.
50. kapıyı da geçtim.
7. kapıdayız.
Mum nasıl gösteriyor?
Mumu açırsın, tamam mı? Ucunda mavi bir ışık yanıyorsa orada kitap vardır. Bu arada şuraya kadar hiçbir şey almadan geldim.
Ben de.
Senin çakmağın var, mumun var. Bu niye direkt size bir şey?
O çok yakın. Son anda bilmediği yere gittim. Ölüyordum yoksa. Çok yukarı çıkmış.
Biz yukarıdayız. 2, 4, 6.
Kağıdı aldınız mı?
Ebrar bakıyorum şu anda. Şifrenin bir tanesi eksik. 5, 3, 5, 3, 9. 2 tane eksik aşağıda muhtemelen onlarda.
Ölüyordum valla. Ölüyordum.
Abi getirdim.
Thank you anne.
Abi kağıdı aldınız mı?
Ama mouse kablomun üstüne koymasam.
Oğlum önce yeseniz olur mu?
Anne acaba dişlerim var. Onları çıkartmak lazım. Ebrar bir tanesi eksik bu arada.
Kağıdı aldım.
Oğlum.
Kağıdı ben de aldım.
Canım ne yapıyorsunuz?
Ebrar sen yukarı gelsene.
Dinlemem çünkü şu an burada o yukarı çıktı abi.
Biliyorum.
Yemek için geliyor.
Sen yukarıya doğru gel. Oha 2 dakika sürmüş.
Fırında tavuk.
Ebrar sen hadi.
Yapacağım ama ateşi saracak.
Hadi gel yukarı.
Tavuk fırında.
Aşağıda mı?
Yukarıda. Geliyor aşağıya, tamam mı?
Oyunum yine kastı.
Oh güzel.
Aşağıda mı?
Evet.
Ama kadın bu.
O zaman yenmiyor.
Hayır.
Yemek yap. İstiyorsan al dükkanı ver.
Orada duruyor.
Bacon iyi oynuyor şu an.
Bacon kitap aramaya gitti.
Ben de geldim.
Yukarı Geliyor.
Allah Bacon'a gidiyor.
Sahte sahte. Metroyu.
Yukarı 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 yukarı.
Of. Hepsini bulmuşuz. Hemen yukarı.
Abi siz yukarıyı taradınız mı?
Sahte metro.
Evet.
Bacon koşa koşa geldi.
Allah'ım şu bekliyor.
Beni bekleyin.
Canım. Al. Bir dilim. Herkes bir dilim aldı bak.
Aşağı mı iniyor? Geldim, aşağı indim. Geliyorum, yukarı çıkıyorum.
8, 5, 3, 9,
Bekle. Aşağıdayım, geliyorum.
8, 5, 3, 9, 8.
Ya. Böyle ayda bir yapıversen olmaz mı Caner şunları?
8. Bak şimdi bak okuyorum.
Hani ben oturamıyorum.
8 5 3 8 5 3 geliyor.
Sen oturmuyorsun. Çok kirli oluyor. Ben oturuyorum. Arada kirli olmasın. Kendine tertemiz.
9 8 5 3 9 8
Aşağıdaymış.
8 5
Ben geldi mi söyleyeyim.
3 9 8.
9, 8.
Geçtim. Yeah, bir tane de çarptım.
Hem 300 lira mı? Anahtar.
Şunu alsana anahtarı.
Ne anahtarı ya?
Kanka, skeleton key. Şu saatten sonra çekmece karıştırmak bir işe yaramaz bu arada var.
Sen bitirdin mi? Para.
Parada.
Ya ışıklar yanıp söndü.
Yo.
Evet.
Gelmez ki. 56.
Ağaç var bir yerde.
Yok yok, o ses. Normal. Ha, dur dur.